Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Uzun zamandır beklediğimiz kar yağışı bugün öğleden sonra Yozgat'a yağmaya başladı. Akşamüstü de olağanüstü bir sis çöktü. Yükseklerde daha fazla. Şehir merkezinde o kadar fazla değildi. Şöyle bir akşam gezisiyle beraber sisli bir günde, sisli ve karlı bir günde Yozgat merkezde gezeceğiz. Gelin isterseniz videomuza geçelim.
Erdoğan dikkat et.
Tamam. <laughs> İyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler. Şöyle bir sis ve kar çekiyorum.
Eyvallah.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Oğlum
Tamam. <laughs> İyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler. Şöyle bir sis ve kar çekiyorum.
Eyvallah.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Efendim akşam yürüyüşü biraz zor oluyor. Hazırlıklı değildik. Sürpriz bir kar yağışı oldu. Dediğim gibi sürpriz bir kar yağışı oldu. Botları giymemiştim. Biraz zor yürüyorum şu anda. Epey de kalabalık ortalık.
Hayırlı akşamlar diyeyim de Dursun abi.
Yarın hocalar.
Evet, biraz önceki araba kornaları galiba bir asker uğurlamasıydı.
Ya biz şey soracağım.
Evet.
Sağ olasın, iyi akşamlar. Görüşürüz. Arkadaşlar çekim yapıyorum, evet. Şimdi Cumhuriyet Meydanı'nda bakın saat kulesi böyle gözüküyor. Buradan bir fotoğraf alalım şöyle. Siz videonun başlangıcında da söylemiştim galiba. Yukarı kısımlarda oldukça fazla ama şehir içinde aşağıya indikçe sis biraz aralanmış durumda. Ama yine de var. Güzel görüntüler çıkıyor. Çapanoğlu Büyük Camii'ye doğru da manzara bu şekilde. Şu an sisler arasında gözükmüyor cami. Biz de çekime devam ediyoruz. Ruhi abimize selam söylüyoruz.
Burada şu an Kürşat Bey'e rastladık.
Oo!
<laughs> Merhabalar Kürşat Bey, iyiyim sağ olasın.
<laughs> Nasılsın kardeşim? <laughs> Neredesin Erdoğan Bey? Görüşemiyor ya.
Buralardayım ancak akşam çıkıyorum. Şöyle, evet, şöyle sisli ve karlı bir günde.
Hayırdır, video mu çekiyorsun? Çok güzel.
Kürşat kardeşimizi tanımayan yoktur herhalde.
Estağfurullah, yok rica ederiz.
Buradan Yozgatlara bir mesajın olur mu?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok, canlı yayın değil. Video çekiyorum şu an.
Heh, güzel. Vallahi Yozgatlara, biz Yozgat'ı seviyoruz. Herkes Yozgat'ı sevsin. Yozgat sevilmeye ihtiyacı var.
Evet. Doğru.
Memleketimiz güzel bir memleket. Dolayısıyla sizler de güzelsiniz.
Doğru.
Biz biliyorsun grubumuz var.
Evet, onunla bir bahsedelim.
Yozgat Bozok Yaylası grubu.
Beraber.
Grubumuzda sen ben yok biz varız hep birlikte Yozgat menfaatten uzak ortak gayemiz Yozgat sloganıyla grubumuzu açtık.
Yozgat'ız.
Yaklaşık 22 bin üyemiz var. Hep Yozgat sevdalısı insanlarla dolu. Memleketimiz gerçekten gerçi bazı şeyler söylemek dilim varmıyor da. <laughs> Yani memleketimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Memleket bizim memleketimiz. Dolayısıyla Yozgat ülkenin ortasında bir memleket.
Hı, tam ortasında.
Dolayısıyla tam ortasındayız. Boğazlıyan ilçesinin değil mi?
Yolhisar galiba.
Tam ortasıyız.
Oralar. Hı hı.
Hakeza çevre illere bakarak Çorum'a, Kayseri'ye ve yakın illere bakarak Yozgat biraz daha gelişmesi lazım. Yozgat'ın işsizlik alanında çok problemleri var.
Hı hı.
Yozgat'ın halkı bunu hak ediyor. Yani gerçekten bürokrasi çok kayda değer bürokratlarımız var. Bu bürokratlarımızın Yozgat'a biraz daha sahip çıkmasını gönülden arzu ediyorum ben. Ki sahip çıkıyorlar, aslında bir şeyler yapıyorlar ama bence Türkiye'deki kendi hemşerilerimiz, kendi değerlerimize sahip çıkarak buraya yatırım yapmalarını, ondan sonra burada güzel şeylerin olmasını talep ediyoruz şahsen.
Hı hı. Ağzına sağlık. Çok güzel söyledin.
Ya bu konu neydi bilmiyorum ama
Çok teşekkür ederim. Sisli bir günde Yozgat'ı geziyoruz akşam vakti.
<laughs> öyle. <laughs> Güzel.
<laughs> Ama tabii ki bizim her zaman işte grubumuzda bahsettiğimiz hep Yozgat için değil mi?
Evet evet.
Her şeyimiz Yozgat için.
Vallahi ya öyle ya. Aynen aynen. Kesinlikle öyle.
Bir nebze olsun bir şeyler katabiliyorsak ne güzel.
Aynen aynen. Ya Yozgat çok güzel memleket. Medeniyetler şehri. Dolayısıyla ülke olarak da Yozgat'ta mesela biliyorsunuz Yunanistan'da var. İlk Türkiye, dünyanın ilk mozaiği Yunanistan'da bulunmuştu. Ona biz 300 yıl attık.
Evet.
Şu an Yozgat'ta bulundu.
Doğru. Doğru.
Mesela bunu tanıtamıyoruz tam manasıyla Uşak'ta, Höyük'te.
Uşaklı Höyük'te değil mi?
Bunun gibi, tabii bunun gibi bir sürü şey var ya.
Zamanla inşallah diyelim, öyle diyelim.
Mesela daha ne dedik, bir sürü ilkler yine Yozgat'ta yapılmış yani.
Hı hı.
Yozgat'ımızın çok güzel şeyleri var. Yani kültür adına.
Sarıkaya'daki Roma hamamını herkes biliyor. Söylemeye bile gerek yok.
Ya onu hiç söylemeye gerek yok.
Gerçekten şaheser yani.
O bir İngiltere'de var, bir de Sarıkaya'da var.
Evet, evet.
Ve İngiltere'deki Sarıkaya'da kadar ünlü değilmiş.
Değil.
Sarıkaya daha da geniş bir alanı varmış.
Çok, evet.
Oran da açılıp Topluma, dünya kültürüne tam manasıyla kazandırılması lazım bence şahsen.
Hı hı.
Yozgat'ımız aslında bu sene kışı yaşamıyoruz. Madem kış mevsimini paylaşıyoruz.
Evet, aslında hasretle bekliyorduk. Bugün biraz sevindik. Bereket yağdı, rahmet yağdı.
Tabii tabii dua edelim inşallah. Ya biz Yozgat gerçekten kış memleketi aslında. Böyle kurak geçmesi de bizi üzüyor.
Hı hı.
Yozgat'ımızın şu an kar yağması lazım. Çiftçi ondan sonra bekliyor şimdi çiftlerimiz.
Bekliyordu, evet.
Evet.
Barajlarımız şu anda çok aşağıda seviyeler.
Çok boş, evet. Ya tabii takdir ilahi Rabbimden Rabbim bir anda her şey verebilir yani.
Hı hı.
Ama tabii afetten de esirgesin. Geçen yıl çok güzel kış oldu.
Amin. Çok güzel gerçekten.
Bu sene de inşallah olacağına inanıyorum ben ya.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Sağ ol. Evet, Kürşat Kayapınar kardeşimizle de konuştuktan sonra yolumuza devam edelim. Şöyle Çapanoğlu Büyük Camii'ye doğru biraz yaklaşalım. Şuradan bir fotoğraf alalım isterseniz. Ben daha sonra kullanırım bunları. Evet, işte manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Burada durduruyorum. Diğer tarafa geçeceğim. Arkadaşlar bir de alt geçitten bir bakalım şöyle yukarılardan.
Efendim işte Yozgat'ın beklediği bir yağıştı. Bugün gün itibariyle başladı ve güzel de kar yağdı. Yükseklerde daha fazla sis de var. Şehir merkezinde o kadar olmasa da dağlarımız da var. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Umarım hoşunuza gitti. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna da basarsanız ben de mutlu olurum. Kanalımız büyüsün. Hala abone değilseniz de abone olmanızı tabii ki isterim. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.